Vücudunuzda beğendiğiniz, en sevdiğiniz organ hangisi?
Burnum herhalde. Gözüm.
Sizin?
Gözüm. Yok. Göbeğim ya.
Neden efendim?
Göbeğim. Kilom var. Alt göbeğim.
Kilonu seviyorsun.
Evet, seviyorum.
Vücudunuzda beğendiğiniz, en sevdiğiniz organ?
Kafam, saçım.
Vücudunuzda en beğendiğiniz organ hangisi?
Vücudumda beyin.
Vücudunda beğendiğin en iyi organ hangisi?
En iyi organ. Ellerim.
Neden?
Küçük, hoşuma gidiyor.
Vücudunda en beğendiğin organ hangisi?
Bilmiyorum.
En beğendiğiniz organ.
Söylemesek olmaz mı?
Eğer özel bir şeyse.
En beğendiğim organım efendime söyleyeyim. Müslüm Gürses'e benzetiyorum kendimi de onun için yamuk bir.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş.
En iyi organ burnum. Burnum güzel bence. Güzel çünkü doğal duruyor. Estetik benim burnum ama doğal duruyor.
Saçlarım herhalde.
Neden?
Şeklinin yamuk, ya yamuk değil. O yüzden çok seviyorum kafamı.
Hepsi iyi, hepsi iyi. Seçme, içinden birini seçsem ayıp olur diğerlerine. Hepsi iyi.
Genelde burnumun çok iyi olduğunu söylüyorlar.
Ellerim de çok güzel. Yani elimin de hoşuma gidiyor.
Kocaman.
Gözlerim. Neden?
Yeşil diye renkli her yer herkeste yok.
Vücudunda beğendiğin en iyi organ hangisi senin için?
Yok. Ben direkt kendimi sevmediğim için böyle düşünüyorum.
Kendinize barışık değilsiniz.
Evet. Kendimle barışık bir insan değilim.
Depresyondayım, unutuldum, aldatıldım.
Gözlerim. Çünkü bilmiyorum, güzel bakıyorum.
Vücudumda beğendiğim en iyi organ kişisel olarak <laughs> gözlerim. Çünkü niye dersen hayata güzel baktığım için.
Vallahi bacaklarım.
Bacakların Roberto Carlos gibi olmuş, ayakların affedersin inek toynağına dönmüş. Bir gariplik var sende.
Kaslılar ya. Voleybolla futbolla uğraşıyoruz ondan dolayı.
Gözlerim.
Neden?
Parlak ve siyah.
Sağ bisepsimi çok seviyorum. Sol bisepsimden çok daha iyi geliyor bana. Ondan ötürü sağ bisepsimden sol bisepsime göre çok daha fazla çalışıyorum.
Peki efendim neden sallanıyorsunuz?
Çünkü <laughs> genellikle bu bana birçok insana söylenen bir özellik. Çok yerimde duramıyorum ben.
Bilmiyorum. Sen beğeniyor musun lan kendini?
Ben beğeniyorum kanka. Dilim. Tiyatrodan dolayı dilim yani. Dilim olmasa olmaz.
Dişlerin kaplama senin.
Dişlerine bakabilir miyim?
Çocuğu. Dişlerin kaplama.
Burnum tabii ki. <laughs> Çünkü çok güzel. Gözlerim benim de. Neden? Güzeller ya, güzel olduklarını düşünüyorum.
Boyum galiba ya, aynen.
Efendim?
Boyum galiba.
Neden?
Uzun aslında 1.88 o yüzden.
O niye sordurmuyor biliyor musunuz? Mersin'de bir röportaja katılıyor. Sarı mikrofonun altına herkes Enes Batur falan yazmış. O yüzden gel gel.
Benzemediğimi düşünüyorum Enes Batur'a ama çok benzetiyorlar.
Sizce arkadaşlar yorumlarda belirtelim. Benziyor mu benzemiyor mu? Vücudunuzda en beğendiğiniz organ hangisi?
Kalbim. Ayran gönüllü çünkü.
Kollarım ya. Görüntüsünü seviyorum. <laughs> Sporla uğraştığım için hoşuma gidiyor.
Kalp. Yani insanın çalıştırdığı bütün organların şeyin en değerli odur. Kalptir. Kalp olmazsa insan yaşayamaz.
Yüzüm. Yani iyi gözüküyor.
Vücudunda beğendiğin en iyi organ hangisi?
Hiçbir yerim abi.
Şöyle bakın isterseniz. Benziyor muyum?
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.